Yırmakların adamı. Hamsi sıfatlım neydi sen, kalk burun karıştırmacı oynayak.
Canım çok sıkılıyor ya. Bırak beni. Ben bir şey karıştırmaca oynayamam. Git o yana.
Niye ki Mete? Ne oldu, niye burun karıştırmacı oynamırıq? Ne yapıyorsan ki sen burada şimdi böyle bensiz?
Görmüyor musun? Yirmağı seyrediyorum.
Niye bağırırsan ki bana?
Bir rahat bırak beni ya. Zaten tabancamın ucu kopmuş. Git ha buradan.
Gidirəm tamam. Sonra pişman olup beni çağırma.
Ne çağıracağım seni ya? Ne daha elindeki de almışsın eline bir ninja kaplumbağa yapıştı eline sanki.
Tosbigim hakkında düzgün konuş. O benden burun karıştırmacı oynuyor. An gidirəm. Ha gittim. Ha bıraktım. Gelin mi, pişman oldun mu Mete?
La ilahe illallah ya.
Hasretinden imana mı geldin?
He, imana geldim. Sen de bize çay kırmaya geldin. O kadar çayı kim toplayacak ya?
O zaman ben gideyim çay makasımı alayım da gelin bekle.